Biz diyoruz ki 31 Mart'ta seçim var. Belediye başkanları seçimi. İnşallah Ak Parti olarak biz de bu belediye başkanlığı seçimine gireceğiz ve Erzincan'ı yeniden kazanıp bütün engelleri daha kolay yaşaması için var gücümüzle çalışacağız. Bu duygu ve temenniler eşliğinde bu toplantıya katkı veren, katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Bütün engelli kardeşlerimizin Dünya Engelliler Günü'nü kutluyor, her birine sağlık, esenlik temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.